Orhan abicim, Meryem ablacığım hoş geldiniz. Gümüş Evler 5 Plus'ta, Gümüşevler'de sizi ağırlamak çok büyük keyif.
Hoş bulduk.
Tabii yazın geldiniz, yazın o hengamede, koşuşturmacada şöyle bir baktınız ama kararı verip tekrar doğru adreste buluştuk.
Evet, evet,
Evet, şimdi öncelikle sizler komşularınızla şöyle küçük küçük de olsa sizleri görsünler, tanısınlar istiyorum. Böyle spontane evimizi gezerken bir inşaatta evlerimizin ne halde olduğunu, şimdi biz uzun zamandır video da çekemiyorum. Siz de takip ediyorsunuz beni.
evet,
Ama buradaki yoğunluğumu da gördünüz. Sağ olun, sizlerin sayesinde orada reklam yaptığınız, mesela sizlerin eşiniz, dostunuz, arkadaşlarınız burada gelip yoğun bir tempoda baya baya çok güzel insanları bir araya getirip Gümüş Evler 5 ailesine de dahil ettik. 2-3 gündür Didim'deyiz. Şimdi Temmuz'da geldin, bu ayda geldin.
evet,
Bence Ekim ve Ekim'in sonu olmasına rağmen şu hava mükemmel.
evet. Havalar çok güzel.
Bugün görmüşsündür, sahilde insanlar hala denize giriyor.
Evet, evet, hala denize giriyor.
1 Kasım'a geldik. Ne hissediyorsunuz? 2-3 gün nasıl geçti sizler için?
Evet, bizleri 2-3 gün misafir ettiniz.
Biraz şöyle anlatırsanız sevinirim.
Onun için çok teşekkür ediyorum.
Başım gözüm üstüne. Biz bir aileyiz artık.
Evet, evet, artık bir aileyiz. Sizi de tanıdığıma çok çok memnun oldum.
Sağ ol abi.
Çok da yardımcı oldunuz. Menderes Bey olsun, sizler olsun. Her konuda yardımcı oldunuz. Ben teşekkür ediyorum. Biz karavanla sürekli geziyorduk zaten.
Evet. <laughs>
Bir sabit bir yere artık bir ev almak istiyorduk. Karavanla gezdiğimiz yerlere sürekli bakıyorduk, evlere bakıyorduk sürekli. 7. ayda Didim'e geldik. Didim havasıyla olsun, deniziyle olsun gerçekten çok hoşumuza gitti. Gümüşevler'i gördük bu arada.
Evet.
Bizim yakınlarımız almıştı.
Yakınlarınızda 3'te ev sahiplerimiz.
Gümüşevler 3'te. Evet, orayı gördük.
Onlara da selam buradan.
Da, <laughs> evet, selam söylüyoruz.
<laughs>
Çok güzel. Gerçekten 5 yıldızlı otel şeyinde, konseptinde gerçekten çok güzel.
Konseptinde, evet.
Hoşumuza gitti. Ve 5 Gümüşevler 5 Plus'ta yapım, evet, orayı gördük.
5 Plus'ta evet buluşma noktamız oldu.
Proje çok hoşumuza gitti.
Huzurla oturmanızı diliyorum.
Teşekkürler. Çok çok teşekkürler. Yani gerçekten çok güzel olacağına inanıyorum. 2-3 ay içinde de evlerimiz teslim olacak.
Evet. Evet. İnşallah. İnşallah. Mayıs ayında, evet abi, Mayıs ayında Allah'tan bir mani olmadıktan sonra, evet, evet.
Onun sözünü de aldık zaten. 5. ayda, evet, 5. ayda yerleşeceğiz Allah kısmet ederse. Bakalım inşallah her şey güzel olacak. <laughs> Evet.
İnşallah. Şimdi şöyle bir baktığınızda evet, karavan ve gezmek gerçekten çok güzel ama aslında vermiş olduğunuz bir karar, Didim'i seçmeniz.
Evet.
Hep diyorum ben, belki videolarımda veyahut da daha önceki programlarda denk gelmişsinizdir.
Evet.
Didim kabuğunu yeni yeni kırıyor. Mesela siz yıllardır Didim'e baktığınız zaman her geçen gün daha kaliteli mağazaların, daha kaliteli restoranların, Arz talep meselesi. Bu yavaş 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 Didim bence Ege bölgesinin incisi dedikleri kadar var. Şu hava, doğa hiçbir yerde yok.
Hiçbir şey değişilmez.
Mesela denizimize baktığınız zaman 65 tane birbirinden güzel koy ve bütün bölgelere yakın olması aslında senin en doğru kararı almış olman.
Evet.
İnşallah karavanla geldiğinde bir fırsat bulabilirsek beraber de bir gezelim abi.
Evet. Beraber gezeceğiz. Tabii tabii.
Çok farklı, çok keyifli bir olay.
Evet. Evet.
Ama Meryem ablamın anladığım kadarıyla böyle artık ben sabitleneyim, arada bir gidip gelelim olayını burada tamamlamış olduk. 5 yıldızlı bir tatil köyüne gittiğinizde bulabileceğiniz her şeyi zaten kendi evinizin konforunda burada bulacaksınız inşallah.
Evet, onu gördüm zaten. Dörtte gördüm.
Evet.
Gümüşevler dörtte evet kaldık.
4'te kaldınız.
Kısa da olsa 3-4 gün kaldık.
Evet.
Orada gördüm. Gerçekten rahat bir tatil geçirdik.
Rahat. Evet.
Buranın da aynı şekilde olacağını düşünüyorum yani.
Elimizden geldiği kadar belki fark etmişsindir Orhan abi.
Evet.
Şimdi biz 2'yi, 3'ü, 4'ü ve 5'i. 5 Plus'ta özellikle Plus demek istedik.
Evet.
Niye? Burada diğer projelerde şimdi o ustalık, kalfalık, çıraklık evreleri vardır.
Evet. Evet.
Hepimizin geçirdiği.
Evet.
Her gördüğümüz tecrübeyi, sizlerden duyduğumuz, sizlerin taleplerini elimizden geldiği kadar bu projemizde tamamen temizleyerek, mesela daire aralarındaki ses izolasyonlarından tutun, çatıdaki ısı izolasyonlarımız, su izolasyonlarımız, her şeyi teknolojinin de bizlere getirdiği yeni imkanlarla en üst seviyede, en kaliteli şekilde. Mesela şimdi çoğu firma ürünü sattıktan sonra ya işte şuna şu kadar zam geldi, buna bu kadar zam geldi deyip, mesela biliyorsunuz son dönemde bu pandemiden sonra son bir yıl içerisinde biz Kasım'dan bugüne başladığımızdan beri elimizden geldiği kadar rakamları sabit tutmaya çalışıyoruz ama maalesef Türkiye'de hiçbir malzemenin fiyatı sabit kalmıyor.
Evet.
Bunu elimizden geldiği kadar sizlere yansıtmamaya çalışıyoruz.
Evet.
Çünkü biz arazi sahibiyiz. Bizim en büyük avantajımız o. Onu elimizden geldiği kadar sizlere en kalitelisiyle, mesela biz şunu yapmayalım da bunu yapalım deyip kaçmayız.
Evet.
En kaliteli malzeme neyse gözünün yaşına bakmaz, gider toptan pazarlık eder, fabrikasından alır ama onu yine getirir size gider. Mesela fayansları gördünüz.
Evet.
Birinci sınıf şu an piyasanın Çanakkale Seramik'in A sınıf fayanslarıyla mükemmel bir banyo. Odalarda her odamızda asma tavan uygulaması. Mesela gördük ki bunu Gümüş Evler 4'te, 3'te çoğu müşterimiz kendileri yaptırtmaya başladılar.
Evet.
Dedik madem müşteri bunu talep ediyor, biz niye yapmayalım, teslim etmeyelim? Mesela bunlar aslında ilk konuşmalarda projeyi ilk alan kişilerin hiçbirisi bunlardan haberi yok.
Evet.
Mesela parke. Baktık ki insanlar burada biraz daha uzun kalmaya başladılar.
Ve fayanstansa o parkelerin evde hem daha sıcak bir konfor hem de daha estetik bir görünüm kazandırdığını görünce çoğu ev sahibim parke yaptırtıyor o fayansın üstüne. Bir, milli servet kaybı.
Evet.
Ben fayans yaptırıyorum, bir o kadar ben para harcıyorum, bir de siz para harcıyorsunuz. Biz her şeyin farkındayız, para kolay kazanılmıyor ve taleplere göre elimizden geldiği kadar sizlere en iyisini teslim etmek için buradayız.
Ona göre gelmez.
Geldin, gördün. Umarım Mayıs ayında senin evinde, senin bahçende barbekümüzü yakıp mangal başında bütün aileyle beraber sohbet edeceğiz.
İnşallah. İnşallah. İnşallah.
Buradan sizlere de seslenmek istiyorum. Hala havamız çok güzel. Millet denize giriyor Altınkum'da. Buyurun mayolarınızı alın gelin. Kasım diye korkmayın. Orada yağmur çamur olsa da burası güzel.
Evet. Evet.
<laughs>
Evet.
Ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz.
Spontane böyle çok güzel bir sohbet oldu ve sizlerle tanıştığıma, sizlere ev sahibi yaptığıma gerçekten çok mutluyum.
Evet. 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 Hı.
Umarım hep beraber bu büyük ailede çok büyük keyif alarak kızlarınızla birlikte yaşayacaksınız.
İnşallah. İnşallah. İnşallah.
Yuvayı dişi kuş yapar derler. Bence bu iş sende başladı, sende bitti diye düşünüyorum. Sen ne dersin?
Aynen öyle oldu.
Senin de fikirlerini Didim hakkında, Gümüş Evler hakkında. Mesela kardeşin ev sahibi herhalde değil mi?
Evet.
Bize biraz fikirlerinden bahsetsen.
Biz yazın 7. ayda karavanla zaten gezerek gelmiştik. Bir 15 gün gezerek geldik.
Evet. Ege bölgesini hemen hemen karış karış gezdiniz.
Sonra
Ve ev aradınız, farkındayım.
evet bayağı bir gezdik.
<laughs>
Kız kardeşim vardı. Hatta üçlerde kalıyor.
Gümüşevler 3'te kalıyorlar.
Evet, Fatma.
Fatma Hanımlar, Murat Beyler.
2 gün onların evinde kaldık ve benim çok hoşuma gitti. Ben denizden biraz korkan birisiyim.
Hı hı.
Onunla beraber öğretmenler sitesine gittik.
Evet.
Oranın denizi çok güzel, çok hoşuma gitti ve ben
Sağtur plajı çok güzel bir yer. Buraya sadece 800 metre, pardon 1 kilometre diyelim.
birazcık uzakta ama yani gidilebilecek şekilde.
Hı hı. Evet.
Orada denizi görünce çok acayip şekilde hoşuma gitti. Havası bunaltmıyor insanı, sıcağı bunaltmıyor. Çok hoşuma gitti.
Evet.
Sonra ben kafaya koydum.
<laughs> Evet, evet.
Bir ev almamız gerekiyor. Eşim daha tam karar verememişti. Sonra bir şekilde kız kardeşim de aldı bu şekilde. Ondan beraber konuştuk
Aynen.
Evet.
Yan yana süper.
Selma'yla.
Komşu olduk.
İki
<laughs>
Evet,
komşu. Şimdi siz gideceksiniz, onlar gelecek zaten değil mi?
evet. Kız kardeşimle beraber bir de bahçeli olunca çok hoşumuza gitti bizim.
Evet. Gerçekten aldığınız ev tipi en keyifli kullanıma sahip.
Evet,
Tamamen kendi villanızda oturuyormuş gibi bu güvenliğin içerisinde olarak o villa keyfini
evet,
Evet.
yaşayabileceksiniz.
Güvenlikli olması da zaten ayrı bir evet, evet,
Evet. 7/24 bir güvenliği.
evet.
güvenlik.
Ben evimi bıraktığım zaman örneğin evime hırsız mı girecek, bir şey mi olacak? Hiçbir düşüncem olmayacak şu an. Kapımı kapatacağım, gideceğim.
Kesinlikle haklısınız.
Hiç gözüm arkada kalmayacak.
Ve dediğiniz gibi şimdi siz devamlı sahil beldelerini karavanla gezdiğiniz için bunu çok iyi biliyorsunuz. Sahil beldelerinde yazın çok güzeldir, hareketlidir ama kışın her yer boşalır ve maalesef hırsızlara çok büyük bir fırsat doğar.
Evet. Evet.
Ama biz 7/24 bunu kendiniz gece gündüz girip
Evet.
Evet, gördük.
çıkışlarda da gördünüz.
Çok güzel kontroller var.
Gümüş evler 3'te gördük. Evet. Kaldığımız yerde.
Gümüşevler 3'te, 4'te yani ve 5'te de bu sistem hep aynıdır.
Evet.
2, 3, 4, 5.
Evet.
Şimdi biz o sistemin devamında zaten bu şekilde sağlam ve net yürüyebiliyoruz.
Yani
Sizlerin huzuru bizim için gerçekten çok önemli. Çünkü en başında da belirttiğimiz gibi biz bir aileyiz. Mesela bu bana <clears throat> gerçekten çok gurur veriyor. Sizlerle o birlikteliği yakalayabilmek, mesela gönül rahatlığıyla buraya gelip kızlarınızla tatilinizi tamamlayıp geriye dönebilmeniz bizler için çok büyük bir gurur, çok büyük bir onur. Umarım burada çok büyük keyif alacaksınız.
İnşallah.
Evet, mesela sahil, Didim, alışveriş, çevredeki alışveriş, yani
Çok güzel. Evet.
Evet. Evet.
Alışveriş yerleri çok güzel, sahili çok güzel.
Bugün pazara gittik. Misal çok
İlk
her şey
çok
defa pazara
natür,
çok güzeldi.
gittik.
Evet.
her şey doğal.
Doğal
Evet,
Evet, bugün pazarı gezdik.
pazarı gezdik.
süper.
Gerçekten çok güzeldi pazarda. Her şey o kadar taze, o kadar güzeldi ki. Yani biraz alışveriş de yaptık.
Ve şey fark ettiniz mi? Mesela baktığınız zaman Didim sahil beldelerinin içerisinde en ekonomik yerlerden birisi aslında.
Fiyatları da evet biraz daha uygun.
Yani buradaki yaşam, ben mesela Kuşadası'na bakıyorum, Bodrum'a bakıyorum, Fethiye'ye bakıyorum, Marmaris'e bakıyorum.
Hı hı. Çok pahalı. Evet.
Yani bu etrafımızdaki beldelere baktığımda tamamen bir turizme yönelik. Ha burası hala kendi kabuğunda yürüyebilen, köylerimizden gelen kişilerin doğal ürünleriyle burada biz keyifli bir yaşam
Evet. Evet. Evet.
Evet.
sürüyoruz. İnşallah sizleri biz komple buraya geri döndüreceğiz. Ama biraz zor değil mi?
İnşallah.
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 En azından bir 6 ay buraya alacağız sizi.
İnşallah. <laughs> İnşallah.
<laughs> İnşallah.
İnşallah.
Yazın 2 ay gelmeyi düşünüyorum.
Süper.
İnşallah.
Bu zamanla yavaş yavaş şöyle oluyor Meryem Hanım.
Yani bir aksilik olmazsa.
Şimdi ilk başta bir ay, 2 ay oluyor. Ondan sonra biraz daha zaman ilerledikçe kuşlar yuvadan uçtuktan sonra <laughs> artık 6 aya çıkacağız inşallah.
İnşallah.
İnşallah. O günleri görürüz.
Evet. İnşallah Allah o günleri hepimize göstersin.
<laughs> İnşallah.
Çok büyük bir keyifti. Çok büyük bir gurur duydum sizlerle. İnanılmaz güzel günler geçirdik.
Evet.
Sizleri de bekliyorum. Deniz kenarında süper bir yer daha keşfettik. Gelin hep beraber sabah kahvaltımız, Didim'in keyfini beraber burada sürelim.
Biz de teşekkür ediyoruz.
Ağzınıza sağlık. Ben teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Görüşmek üzere.